Selamünaleyküm hocam. Şehrin dışında bir işyerimiz var. Cuma günleri sırasıyla bir işçi bekçi olarak kalıyor. Cuma namazını kılmadığı için işverene bir sorumluluk yüklenir mi?
Evet. Cuma namazı. Allah ayet-i kerimede buyuruyordu. Cuma günü Allah'ın zikrine davet edildiğinizde, çağrıldığınızda Allah'ın zikrine koşun. Namazı kılıp bitirdikten sonra Allah'ın sizin için takdir ettiklerini aramak üzere yeryüzüne dağılın. Alışverişi bırakın dedi. Sizin için hayırlı olan budur dedi. Allah emretti. Eğer o saatte müminler alışverişi bırakıp Allah'ın davetine, Allah'ın zikrine, namaza koşmazlarsa ne olur? Kur'an'ın ölçüsüne vuracağız ki ne olur? Bu herkes için bu böyledir. Bunu apaçık söylemek gerekir ki anlaşılsın. Allah cumartesi gününü Yahudilere ibadet için farz kılmıştır. Hristiyanlara pazar gününü. Nasıl bir farz? O günü sadece ibadetle geçirmek. O günü Allah'a ait kılmak. Haftada bir günü Allah'a aittir. O gün sadece ibadet yapar. Güzel şeyler yapar. Allah'ın rızasını kazanmak için. Alışverişi bırakıyor yani. Yahudiler cumartesi günü, evet, Yahudilerden bir bölüm, bir topluluk, denizin kenarında yaşayan bir topluluk, balık, balıkçılıkla e, geçiniyorlar, balık tutarak. Allah ayet-i kerimede buyuruyor ki, cumartesi günü o avlanmanın, işin yasak olduğu gün balıklar geliyor. Akın akın geliyor. Ama yasak bitince balıklar gelmiyor. Neden böyle? Bir imtihan olsun diye. Yani Allah, onlar alışverişi mi tercih eder, yoksa benim emrimi mi tercih eder? İmtihana tabi tutuyor. Yahudiler ne yaptı? Cuma günü akşamdan, yani cumartesi başlamadan ağlarını atıyorlar. Cuma günü av yasak zaten. Ağ orada duruyor, balıklar geliyor, takılıyor. Cumartesi akşam yasak bitince gidip ağları topluyorlar, balıkları topluyorlar. Yani Allah'ı kandırmaya çalışıyorlar. Biz cumartesi çalışmadık ama Balığı tutuyorlar yalnız. Ağı atıp zaten balıklar geldi, takıldı. Ertesi gün çektiler zaten. Allah onlar için onlara aşağılık maymunlar olun dedi. Böyle yaptıkları için. Yani Allah'ı kandırmaya çalışmak, bir de Allah'ın emrini dinlemediği halde sanki dinliyormuş gibi yapmak. Diğer insanlara da kendilerini öyle göstermiş olurlar. Allah da onlara evet ne buyurdu? Biz onlara aşağılık maymunlar olun dedik. Cumartesi yasağını çiğnediklerinden dolayı buyurdu. Şimdi müminler cuma günü alışverişi bırak diye Allah emretmişken onlar, alışveriş yapanlar Allah'ın bu yasağını çiğnerse Yahudilerin düştüğü durumun aynı aynısına düşmüş olmazlar mı? Aynı duruma düşmüştür. Aşağılık maymunlar olun deyince onun maymun olması gerekmiyor. Maymun taklitçi bir hayvan. O sadece artık taklit eder, işin hakikatinden mahrum kalır. Evet, Cuma günü Allah zikre, namaza davet ederken kadın erkek diye ayrım yapmadı. Dolayısıyla Cuma aynı zamanda tıpkı erkekler gibi kadınlara da farzdır. Kadının mazereti vardır yalnız. Özel günlerinde, özel hallerinde mazereti vardır. Bununla beraber hamile olabilir, mazereti vardır. Çocuk emzirebilir ya da çocuklara bakan kimse yoktur, bakmak zorundadır, mazereti vardır. Ama eğer böyle bir mazereti yoksa mutlaka kadınların da cuma namazına iştirak etmeleri gerekir. Cuma hem kadınlara hem erkeklere farzdır. Allah ayrım yapmadı çünkü. Erkekler deseydi tamam. Ama ayrım yapmamıştır. Hepsini davet etmiştir. Ne buyurmuştur Resulullah Efendimiz aleyhissalatü vesselam? Hem de vakit namazları için. Evet, erkeklere söylüyor bunu. Kadınlarınız namaza gelmek istediklerinde onlara mani olmayın buyurdu. Erkek mani olursa ne olur? Sorumluluk ona geçmiş olur. Kadın Allah'ın emrine davet etmeyi istiyor, erkek buna mani oluyor. Benim emrim, benim arzum, isteğim Allah'ın emrinin, emrinin üzerindedir demiş olur. Onun kurtuluşu olmaz. Allah onun ibadetini kabul etmez, duasını kabul etmez. Çünkü nefsini, kendini, arzusunu, isteğini, ilmini, bilgisini Allah'a şirk koşmuştur orada.
Evet. Diyelim ki şartlar, imkanlar el vermiyor. Bu durumda vakit namazını kılar. Herhangi bir yerde bekçilik yapıyor. O anda orayı terk etmek doğru değildir. Mutlaka birinin orayı beklemesi gerekir. Kardeşlerimiz doğru yapıyor. Birinin sürekli beklemesi doğru değildir. Sırayla beklemeleri daha doğru, daha uygundur. Cuma namazından evet, sürekli mahrum olmamış olur. Evet, sırayla beklerler. Eğer e, ile de beklenmesi gerekiyorsa evet, sırayla beklenmesi en doğrusu, en uygunudur. Mazereti olmuş olur, sorumlu olmuş olmaz. Ne mal sahibi sorumlu olmuş olur, ne de bekleyen. Birini beklemesi gerekir çünkü. Mecburiyetten dolayı. Şartlar öyle gerekiyor çünkü. Ama o şart olmazsa bu durumda gereksiz yere ya da sadece böyle para kazanalım diye beklemek doğru değildir. Doğru olmaz. Mesela dense ki zaten tam o saate alışveriş oluyor. Doğrudur, olabilir. Zaten Yahudiler de öyle söylemişti. Tam cumartesi günü balıklar akın ediyordu. Kıyıya akın ediyor. Öteki günler akın etmiyor. Kim yapıyor bunu? Allah yapıyor. İmtihan olsun diye. Beni dinliyor mu, dinlemiyor mu? Evet, onun için cuma günü, cuma saati geldiğinde en fazla yarım saattir, fazla değil. Bir yarım saatini eğer Allah'ın emrine itaat için o alışverişi bırakamıyorsa hesap etmesi gerekir ki Allah'ı ne kadar ciddiye almış. Evet, o saat geldiğinde yapılması gereken şey bir tabela yapıp iş yerine asmaktır. Cumadayım. Cuma namazından sonra açığız demektir. Alışverişi bırakmaktır. Eğer işveren buna izin vermiyor, buna müsaade etmiyorsa, Allah böyle emretmiş, alışverişi bırak demiş, namaza koş demiş, ben de alışverişi bırakamazsınız, alışveriş yapın diye emrediyorum demiş olur. Dolayısıyla Allah'ın emrine karşı gelmiş olur ki, o, o ticaretten hayır görmez. Allah başka yerden ikram eder, ihsan eder. Söyledim, bir yarım saattir sadece. Allah bizi Allah'ın emrine itaat edip, Allah'ın davetine koşanlardan, icabet edenlerden eylesin. Kendine mazeret arayanlardan eylemesin inşallah. Allah'ın emrini nasıl yerine getiririm deyip, çaba gayret sarf edenlerden eylesin. Bir çıkış yolu bulmaya, evet, aramaya çalışanlardan eylesin inşallah. Evet.